Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün klinikte e, bir gün sizlerle beraber geçireceğiz. Klinikte neler yapıyoruz, bir günümüz nasıl geçiyor, onları sizle paylaşacağız. Bu arada ekip arkadaşlarımla da tanışma fırsatı bulacaksınız. Ultrasonumuzu yaptık şimdi. Ultrasonumuz rahim içerisine hazırladığımız bir hasta embriyo transferi için rahim e, içi hazırlığı yapıyoruz. Bunun için kullandığımız bazı yöntemler var. İstersen onlardan kısaca bahsedelim. Bunlardan bir tanesi dışarıdan hormon vererek rahim içerisini hazırlıyoruz. Burada adetin belli gününde, ikinci, üçüncü gününde tedaviye başladığımızda her şey yolunda giderse yaklaşık embriyo transfer gününü belirlemiş olarak yola çıkıyoruz. Her şey yolunda, rahim içerisinin gelişmesi iyi, hormonlar izin veriyorsa o belirlediğimiz gün transferi yapıyoruz. Bir başka hazırlık yöntemi doğal hazırlama yöntemi. Burada modifiye natürel dediğimiz bir miktar e, belli süre ilaç kullandığımız ama doğal olarak hastayı takip edip kendi yumurtlası, yumurtlamasıyla meydana gelen hormonların rahim içerisini hazırlamasını istediğimiz bir hazırlık yöntemi var. Orada da yine adet ikinci, üçüncü günü başlıyoruz. Yumurta gelişimini takip ediyoruz. Hormonları takip ediyoruz. Rahim içi belli büyüklüğe ulaştığında ve bu hormonlar da bize izin veriyorsa o takdirde yaklaşık transfer gününü belirlemiş olup ve transferi gerçekleştiriyoruz. İşte gün içerisinde gerek rahim içi hazırlığını yaptığımız hastaların takibi, gerekse yumurta takibi, yani yumurta toplama işlemi için hazırladığımız hastaların takibiyle günümüz e, bu şekilde başlayıp devam ediyor. Ama arada tabii gebe kalan hastalarımızı kontrolleri var. Kadın hastalıkları e, için e, müracaat eden hastalarımızın muayene ve kontrolleri var ve bu şekilde akış e, devam ediyor. Yumurta toplama zamanı gelmiş olan hastaların yumurta toplamaları, transfer için eğer gün bugünse transferlerin e, yapılması, operasyonlar varsa sabah erken onları planlıyoruz. Yedi buçuk gibi operasyonlara başlıyoruz. Bugün sabah mesela iki tane yaptık. Doğumlar varsa onların programları oluyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi günümüz yoğun bir şekilde devam ediyor. Hangi hastayı? Bebeği kabul edilebilir o çünkü.
Yani o ritim bir yayın yaptık glutatyonla ilgili. Bilhassa düşük yumurtalık rezervi olan hastalarda glutatyon kullanımının yumurta sağlığı üzerindeki etkisini gösterdik. Bu gerçekten daha kaliteli yumurta elde ediliyor, daha kaliteli embriyo elde ediliyor ve canlı doğum oranlarını da arttırdı. Şimdi bunu yayın haline getiriyoruz ve Amerika'daki bir kongrede Berkem'le beraber sunacağız. Onu konuşuyoruz. İşte arada hasta bakıyoruz, bilimsel çalışmaları yapıyoruz. Günün bir kısmı da böyle geçiyor. Buradan mı başlayalım?
Görkem Zeynep Çakmak'taydı.
Evet, yedi yumurta toplandı. Gayet iyiydi. Ee, yumurta topladığımız hastaların vizitini yaptık. Onları taburcu ettik. Şimdi embriyo transferine geçeceğiz. Evet. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce bir transferimizi yapalım inşallah şimdi. Bu şekilde. Şimdi buradan çıkacağız. İlerliyoruz. Ucunu gösterin bana. Biraz daha ucunu göster. Tamam. Burada verdik. Çok güzel oldu transferin. İnşallah iyi haberlerini alırız. Bak burada embriyoyu görüyoruz. Evet. Yani netice itibariyle şimdi bazı testler isteyeceğim senden. Gebelik testlerinin de bazıları yapılmamış. Onları isteyeceğim. Oldu mu? Evet, günün sonuna geldik. Yaklaşık otuz bir hasta bakmışız. iki operasyon yaptık. üç tane yumurta topladık. üç tane transfer yaptık. Ee, gebelerimize baktık. E, takiplerimizi yaptık. Ee, evet, artık dinlenme zamanı. Görüşmek üzere.